Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi'nden ayrı bir üniversite olarak kuruldu. Tabii o günden beri de hakikaten rektörümüz Vural Kavuncu hocamızın iyi yönetimiyle, güzel yönetimiyle çok büyük bir mesafe kat etti. Sadece Kütahya merkezde değil, bütün ilçelerimizde Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin kat ettiği mesafeyi gerçekten çok net bir şekilde görebiliyoruz. Tabii bunlardan birisi de Diş Hekimliği Fakültesi. Diş Hekimliği Fakültesi'nin uygulama merkezinin şehir merkezine taşınması yaklaşık bir yıldır artık şehir merkezinde şu anda faaliyet gösteriyor ve çok kritik tedaviler şu anda artık bizim Diş Hekimliği Fakültemizin bünyesindeki uygulama merkezinde yapılabiliyor. Haftalar gerektiren uygulamalar şu an itibariyle gün içerisinde tedavisi yapılıp hasta taburcu edilebilecek bir pozisyonda hizmet veriyor. Öğretim üyesi anlamında da çok geniş bir öğretim üyesi kadrosuna da şu anda sahip Diş Hekimliği Fakültemiz. Tabii bu hükümetimizin, AK Parti iktidarımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda yapmış olduğu destekle sağlanabilmiş bir imkan. Yani gerçekten şu anda uygulama merkezindeki bir sürü modern cihazın başka illerde, özellikle büyük şehirlerde çok az bulunduğunu da söyleyebilirim. Bu anlamda Kütahya'mız çok kaliteli bir tedavi imkanı bulmakta. Orada hocalarımız ve öğrencilerimiz bu anlamda o tedavilerde birebir aktif rol alıyor. Gerçekten çok önemli bir hizmet. Yeni yerine taşınması, şehir merkezine gelmesi ve şehirdeki bütün vatandaşlarımızın çok kolay bir şekilde ulaşma imkanına sahip olması uygulama merkezinde avantajlı hale getiriyor. Ben bütün öğretim üyesi hocalarımıza, Sayın Rektörümüz Vural Kavuncu hocama teşekkür ediyorum bu özverili, gayretli çalışmalarından dolayı. Yeni diş hekimleri yetişiyor bu arada. Bu uygulama merkezinde bizzat uygulama ve pratik yaparak diş hekimliği fakültesi öğrencilerimiz kendi mesleklerini uygulama imkanı da bu arada buluyor. Kendi mesleklerine ilk adımı da bu uygulama merkezinde atıyorlar. Bu da büyük bir avantaj. Bu aynı zamanda Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin diğer diş hekimliği fakülteleriyle arasındaki rekabette çok olumlu. Bunu birkaç sene içerisinde Diş Hekimliği Fakültesi'nin puanlarının yükselmesi şeklinde göreceğimize de ben bu anlamda inanıyorum ve başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere gerçekten bu çok önemli bir yatırım, çok maliyetli bir yatırım. Bu yatırımı Kütahya halkımızla buluşturan Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere rektörümüze ve milletvekili arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hocalarımıza da başarılar diliyorum.
Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi ve Ağız ve Diş Sağlığı Uygulama ve Araştırma Merkezi 2016 yılında 7 öğretim üyesiyle hizmet vermeye başladı. Bugün ise merkezimizde 24 öğretim üyesi, 22 araştırma görevlisi olmak üzere 46 diş hekimi ile beraber hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda 65 idari personelimiz bize destek olmaktadır. Kütahya'da nitelikli uzmanlık gerektirecek diş hekimliği hizmetlerinin tamamı tüm branşlarda hastanemizde verilebilmektedir. Çene cerrahisi branşında çene travması, kafa yüz travması, büyük kist ve tümör gibi ileri cerrahi işlemler Evliya Çelebi Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile yapılan protokol sayesinde genel ameliyathane hizmetleri ile sunulabilmektedir. Yani merkezimiz bir nevi yataklı hizmetleri de karşılayabilmektedir. Merkezimizde yine ileri modern dijital cihazlarla donatılmıştır. 3 boyutlu çene kemiğini izleyebildiğimiz tomografiler, yumuşak dokudaki lezyonları tespit edebildiğimiz ultrason cihazı, ileri kanal tedavisi işlemleri için gerekli operasyon mikroskobu gibi birçok modern cihaz hastanemize kazandırılmıştır. Yine bölgemizde tek olan dijital ve estetik diş kliniğimiz geçen aylarda Kütahya halkının hizmetine açılmıştır. Bu kliniğimizde CAD-CAM sistemi denilen bir sistemle hastalar aynı gün içerisinde dijital ölçü verip aynı gün içerisinde sabit protezlerini takıp gidebilmektedirler. Hastalar bu şekilde sürekli seanslar halinde hastanemize gelmek yerine tek gün içerisinde işlemlerini tamamlayabilmektedirler.